Chat, sizleri seviyoruz.
Baba sen kazandın. Çünkü yumurta.
Şu sallama şu yatağı. Evet Eylül. Ama bir dakika, ben bunu kanıtı olsun elimizde ya. Eylül yumurtayı al oradan. Bak yavaş vur, bak kafam bir acırsa var ya.
Ay çok.
Arkadaşlar.
Ama benim boyum o kadar yumurta.
Kardeşler. Gel bu koltuğun üstüne çık. Arkadaşlar. Bak kafamızda yumurta kıracağız.
Ayağım.
Hala like yapmadınız mı gerçekten?
Like.
Kanalımıza abone olmadınız mı hala?
O neydi?
Eylül bir dakika kızım ya, bir dakika ya. Bir dakika, ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Ya arkadaş ya bir dakika, hayır. Bir dakika tamam, bir dakika az, az daha yaklaştıracağım, düşme.
Suratına vuracağım.
Chat bir dakika bakayım chatim ne diyor? 3 deyince diyor bir de sayacaklar ya, bir de fantezi yapıyorsunuz arkadaşlar ya.
1, 2,
Bir dakika bir dakika ya, sana ne oluyor? Chat sayacak, hayır.
3.
Aç kızım bir dur.
<laughs>
Oğlum o da çok da sert o ya. Onu az bir çatlatsa mıydık acaba? Bir dakika Eylül, bir dakika. Vallahi az versene. Kızım bu benim kafamı kırdı, dur. Böyle biraz çatlatayım ha.
Tamam. Çok güzel.
Ya çatlatmadım chat, bak akmıyor. Dur 3, aha sayıyorlar. Chat hazır mıyız?
Ya, ya, ya.
Hazır mıyız? Allah'ım sana geliyorum.
3.
Kızım bak sivri yeriyle vurma ha sakın.
Burasıyla mı vurmayayım?
Neyse chat.
Baba burasıyla mı vurmayayım?
Ha, ben burayla vur, şöyle vur.
Nasıl?
Ha, bu şekilde vur işte.
Böyle.
Vur bak, yavaş bak. Bir de yerlere damlamasın şunun üstünde. Chat hakkınızı helal edin. Oğlum bir dur ya. Şunu çıkartsak mı? Bunun altta bir şey yok.
Şapkayı kapamak yok. Yapıştıracağım şimdi hadi.
Arkadaşlar. <laughs> Abone olun.
Yapıştıracağım hadi.
Hadi kız. Bak yavaş vur bak, canım acımasın yemin ediyorum bak.
<laughs>
Hazır mıyız? Çok korkuyorum. <laughs> Tamam dur dur, sakin sakin bir dakika.
Hadi.
Dur bakayım chatte bir şey diyen var mı bana? Lan vur. Oğlum bak lan konuşma. Vallahi bak seni bak. Vallahi vururum bunu kafana. Hadi kız vur sen de şunu be. Hadi.
Hadi sen hazır değilsin. Kapıyı
<laughs> Tamam tamam tamam.
Hadi.
Hazır mıyız? Hadi. Kızım bak sen çok geriliyorsun. <laughs> Az yavaş vur yavaş.
<laughs> Tamam.
Of çok tırstım ya.
Yumurta kırıyormuş gibi oluyor.
Ah. Öyle mi diyorsun?
<laughs>
Az bir dakika çok uzaksın, düşüverirsin ya.
Ay.
Tamam hadi yavaş vur bak. Bak yavaş vur bak. Vallahi bak sen hızlı vuracaksın. Arkadaşlar daha önce bir deneyim yok. Bak şimdi kafamı yarayacak ya.
Yumurta. Yumurta çat.
Bir şey demişler.
Vursana, vursana, vur, vur, vur. Abi senin kız kafanı kıracak. Vallahi kıracak ya kardeşim benim ya. El Fatiha. Vur, vur, vur. Hadi vur kız. Dur, vur. Yavaş ama bak yavaş. Kızım bak sivri tarafını getiriyorsun. Şöyle yatay tarafını getir. Uzun tarafını. Şöyle şurasını vur. Dur bakayım. Evet ha şöyle şöyle bak. Şöyle tut ha. Bak böyle tut. Burasını vur.
Öbürü de aynı ki.
Chat. Hala abone değil mi lan bunlar?
Abi ben aboneyim yazın.
Yavaş vur. Bak şuraya falan vur bari ya. Hadi vur hadi vur ya lanet olsun vur. Lan oğlum nereye vurdun? Tamam. Lan çok iğrenciz ya.
Oğlum baba taş gibi oldun ya.
Dur kız dur ne yapıyorsun?
Sağlık sağlık.
Dur çete gösterelim. O da sarı bu da sarı. Arkadaşlar bakın yumurtayı kırdık bu arada.
Gel abi kafanı getir.
Bütün izleyen arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Biz her akşam saat 8'de buradayız. Kanalımıza abone olarak bizlere katılabilirsiniz.
Baba kafanı getir. Kafanı getir.
İyi akşamlar arkadaşlar.